Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, otelden kaçacağız arkadaşlar. Bu otel sahibimiz bizim bu otelimizi yakmaya karar vermiş. Allah. Zıpladığımızda neler oluyor arkadaşlar, çok güzelmiş. Şimdi biz arkadaşlar bu otelden kaçmaya çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz umarım. Çok da iyisinizdir. Evet, bu arada balıklar böyle e, kıpırdıyor <laughs> gerçekten. Şaşırmış otel sahibimiz. Bakın kıpırdıyor da. Burada bir buton gördüm. Aa, ana. Aa! Burada bileklikler var. Buradan gidelim. Evet. Spawn point'imizi de çektik. Burada parkurlarımız var olduğunu görüyoruz. Bakın zıplayışları çok iyiymiş. Oyun bunu güzel yapmış. Beğendim. Aa, yandık ya. Sıkıntı yok. Yine güzel bir oyun yapmış arkadaşlar. Bence sizler de bu otelden Hotel Escape oyununu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hotel Escape oyununu ben bayağı sevdim. Güzel olmuş. Yani bir dakika. Saçım sırtımı kaşındırdı arkadaşlar. İki dakika kaşıdım yani. Umarım çok şey yapmamışsınızdır. E, ne tarafa doğru gidelim? Şuradaki önce bilet topluyoruz galiba. Biletler var her yerde gördüğümüz gibi. Bir sürü biletler var. Bu biletleri toplayarak e, bir şeyler yapacağız galiba. Ay düşüyordum. Tamam. Ya düşeceğim arkadaşlar. Çok korkutucu ve ürkütücü. Bu taraf. Tabii ki de bu taraf, orada bir şey gördüğünüz zaten. Bu ne? Lazerler. Yani gerçekten arkadaşlar. Otelin sahibi çıldırmış. Allah! Aa! Düştük. Düşü Düşebiliyoruz öyle. Çok güzel. Arkadaşlar bence kesin oynayın yani. Ben şu an şu an çok sevdim yani, anlatamam. Ay, daha lazer yok değil mi? Lazer mezer bakın. Sonra lazerimizi yiyecekler, emecekler. Heh, tamam arkadaşlar, daha olmaz canım, orada bilete kanıp nasıl kim gider yani öyle? Allah Allah. Aa, bu pöfürtüler gitmesi, gittiği anda biz koşacağız pöfürtüler. Ay.
Ay, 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 ay. Geçtim arkadaşlar. Biletleri toplayacağız kesinlikle. Suya girince ne oluyor? Aa, yüzemiyoruz. Mal gibi. <laughs> To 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 yapıyoruz arkadaşlar. Çok komik ya. Şunu da alalım da. Suya atlamadan. Durun durun. Bakın burada da var arkadaşlar. Hepsini alıp gidelim. Ana ko kola verdi. Alamıyoruz ama. Burası havlu yeri. İşte denizden çıktıktan sonra kurulanabilmek için havlusu olmayanlara. Ya yine mi? Heh. Suyumuz gitti. Niye kıpırdayamıyorum? Arkadaşlar bir şey oldu. Kıpırdayamıyorum. Onun için bir reset çekeceğim. Yani kıpırdamam gerekiyordu ama kıpırdamadım. Sebebini anlamıyorum arkadaşlar ama sorun yok. Neyse bir daha suyumuz çekildi, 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 çekildi. Ve ben de delikten atladım. Evet. Hoppa, bir yere gidiyoruz da. Burası neresi arkadaşlar? Bu oyun gerçekten müthiş ötesi bir şeymiş. Gerçekten bayıldım. Bence tavsiye ederim. Unicorn Obby'den bile daha güzelmiş. Bir biliyorsunuz ki ben Unicorn Obby videosu da çekmiştim. Bunlar bu arada pas, bu ara İngilizce konuştuk sanki. Bu arada bunlar pas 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 konuşmayı öğrenebilip gelebilir miyim arkadaşlar? Yani ben bununla çok zorlanmıştım telefonda oynarken. Yani umarım telefonda oynayan arkadaşlarımız çok zorluk çekmez de benim gibi çok zorluk çekmez de geçerler bu parkuru. Hiçbir bilet alamadım. Oy. Arkadaşlar bu arada böyle o bir tarz videolarının gelmesini o kadar fazla istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu karakter mi sizce daha güzel yoksa diğer karakterimi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Vay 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 vay, nereye geldik bakar mısınız? Vay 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 vay. Bu arada hapishaneden kaçış videosu gelecek yakında. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir bilgi, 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 bilgi vereyim dedim. Konuşamadım ya. Bir bilgi vereyim dedim arkadaşlar. Yakında hapisten kaçış videosu geliyor. Onun da bilgisini buradan verdim. Yani onu da izleyecek, izlersiniz yani. Ama yani daha çekilmedi. Çekeceği zaman zaten, çekeceğim zaman zaten ben çekerim. Ve atarım. Yani. Şimdi hemen arkadaşlar. Hızlıca tamam. Şimdi gidelim.
Uy, düşmeyelim. Heh, biletmiş arkadaşlar. Şimdi geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. Allah Allah arkadaşlar. Düşürdük ama sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar, bugün doğum günüm ama yine sizler videosuz kalmayın diye sizlere video çekiyorum yani. Bir şey ister, yani ne istersiniz böyle bir YouTuber varken? Ha, bunu da alalım. Ah! Bu tip ne? Kaç kaç kaç. Öcü gibiler. Ya öldüm. Ey, arkadaşlar onlar ne ya? Ya! Heh, pompayı çektiğimiz yerden doğabiliyoruz. Tamam arkadaşlar, bu iyiymiş. Tamam. Bu taraftan çıkacağım. Düşmeden tabii ki çıkarsak daha da iyi olur. Tamam. Evet. Asitler dökülmüş buralara. Ne olmuş böyle? Bir otelde, böyle bir otelde kalmak isteyeni de yani ister misiniz bilmiyorum ama ben hiç istemezdim ya. Hadi açıl asansör. Hadi bırak beni. Aşağı. Aşağı. Hadi gidelim ya. Buradan kurtulalım. Kurtulasım var benim buradan. İniyor muyuz? Genellikle asansörden ben inerken bir şeyler hisset. Allah, asansörden de asansör geberdi. Ben de geberdim onunla birlikte yani. İnmedik. Neyse, burada merdiven varmış. Yukarı çıkıyoruz galiba. Burada kendimizi kurtarmaya kurtarabileceğiz. Ya olmaz böyle şeyler. Ya olmaz yani. Tamam, çıktık yukarı arkadaşlar. Şimdi bunu böyle aldım. Şimdi diğer taraftan merdiven var. Yine merdivenden çıkalım. Bakın burada bir tane asansör var. Bu arkadaşımız, bir arkadaşımız daha gelecek galiba. O da devirir. Ben devirdim çünkü. Şimdi gidelim arkadaşlar. Hızlı hızlı. Halılar var. Bu da nedir? Iy, bu ne? Eee. Aa, ejderha ağzının içine falan mı girdik diyor. Anlamadım ki. Ejderha ağzının içinde biz şu an. Şaka gibi arkadaşlar. Şunları kapat. Gerçekten şaka gibi. Ama Roblox'ta her şey gerçek. Her şeyi yapabilirsiniz. Yaratıklar bile gerçek yani bu oyunda. Öyle söyleyebiliriz yani.
Ee, ölmeden geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah bitirebiliriz biz bu parkuru ya. Bugün. Bir dakika, kulaklık düşüyordu. Yoksa kulaklık olmasa bu arada arkadaşlar sesim size gelmiyor. Yani benim kulaklığı video çekerken takmam lazım her, her seferinde. Bindik. Bindik arkadaşlar. Şimdi bir yere gideceğiz galiba. Ana ben aşağıda kaldım. Benim de onunla birlikte yukarı mı gitmem lazım? Arkadaşlar içinde takılı kaldım. Ya. <laughs> Ya. Ağlayabilirim şu anda gerçekten ya. Bu arkadaşımız bile yani sinirler içinde boğulmuş. Bu ne? Tamam arkadaşlar. Geçebiliriz. Geçebiliriz. Veyahut da geçemeyiz yani. Sıkıntı yok. Tamam, bir arkadaşla birlikte gideyim ki. Aa, bir yere geldik. Aa, burada bir yer var. Nereye gidiyor burası? Bakalım arkadaşlar. Hayır! Aa, ölüyordum. O kadar geldiğim yerden sonra ölmek benim için çok kötü. Evet arkadaşlar, bir daha yukarı çıkıyoruz. Hadi bakalım, ölmeden gitmeye çalışalım arkadaşlar. Bayağı yüksek. Bu arada benim yükseklik korkum var. Çok korkuyorum. Hadi çabuk geçelim arkadaşlar. Aa, lazere değmeyelim. Kenarlara lazerler koymuşlar. Vay, teleferik gibi. Arkadaşlar parkur bitti. Bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.